Bazı insanlar vardır. Sözleri yalnız kulaklara değil, kalplere dokunur. Gözleriyle öğretirler, sessizlikleriyle anlatırlar. Onlar Rabbin nurundan bir parçayı taşırlar. İmanlarını zulümle karıştırmayanlar, işte güven onlardadır. Evet, öğretmenlik güvenin adıdır. Bir çocuğun kalbine ışık taşıyabilmek, onu yargılamadan sevebilmektir. Ve adaleti ayakta tutun der kitap. Gerçek öğretmen ne zenginin ne fakirin yanındadır. O yalnızca hakkın yanındadır. Bilgiyi eğip bükmeden doğruluğu koruyarak öğretir. Çünkü bilir ki her cümle bir tohumdur. Yanlış ekilirse kalplerde haksızlık büyür. Göğüslerinizdekini gizleseniz de Allah bilir. İşte o yüzden gerçek öğretmen öğrencisinin kalbini duyar. Sözlerinden önce içindeki korkuyu, umutlarını, kırıklıklarını anlar. altı yüz seksen ikinin nuru, altı yüz yirmi sekizin adaleti, üç yüz yirmi ikinin sezgisi birleşir ve ortaya bir mucize çıkar: eğitim. Bugün yirmi dört Kasım, bir kalemin ucunda, bir tebessümde, bir affedişte, bir doğruyu savunuşta öğretmenlik yeniden doğuyor. Ey ışığı taşıyan insan, senin sözlerin çağların ötesinde yankılanacak. Çünkü sen sadece bilgi değil, iman, adalet ve kalp öğrettin. Kitas, Kur'an temelli analiz sistemi. Gerçek öğretmen kalbiyle öğreten insandır. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun.